Merhabalar, Norm Para'ya hoş geldiniz. Piyasalardaki gelişmelerle yeniden karşınızdayız. Haftaya damgasını vuran önemli gelişmeleri özellikle işlemler bazında paylaşmaya devam ediyoruz. Evet, bu haftanın en önemli yatırım gelişmesi şüphesiz ki altın fiyatlarındaki taze rekorlar. Aslında döviz piyasasında da rekorlar var ama adım adım yükseldiği için döviz kurları oradaki rekorları pek hissedemez olduk. Aslında her gün yeni bir rekor kırılıyor. Bir kuruş, iki kuruşluk yükselişlerle döviz piyasasında özellikle de dolarda rekorları görüyoruz Türk lirası karşısında. Piyasaların özellikle artık siyaseti fiyatladığı bir zaman dilimindeyiz. Bu hafta bu daha net hissedilmeye başlandı. Özellikle de bugünkü işlemler itibariyle yeni tarihi zirveleri döviz cephesinde gördük. Borsa İstanbul tarafına baktığımızda ise dalgalı bir seyir var, kararsız bir seyir var. Gün içerisinde artı değerleri de gördük, eksi değerleri de gördük. Keza hafta içerisinde de aynı tablo ile karşı karşıya kaldık. Özetle baktığımızda gidişata açıkçası piyasalarda borsa tarafının kararsız seyri son haftalara damgasını vurmuştu. Yine aynı seyir devam etmekte. Dolayısıyla da 5000 puanın üzerinde BIST 100 endeksinin tutunup tutunmama meselesi artık temel kriter haline geldi. 5000 puan üzerindeki kapanışlar olumlu bir tablo ifade ediyor yatırımcı açısından. Nitekim bakıldığında bugün 5185 puanları da gördük hafta içerisinde daha doğrusu, ancak bugün akşam saatleri yaklaştıkça da hafif de olsa satıcılı bir hava var. Dolayısıyla da bir parça 5120 puanlara doğru bir geri çekilme gördük. Açıkçası piyasalarda BIST tarafında bekle gör taktiği öne çıkmakta. Bu arada halka arzlar da var. Her hafta bir firma neredeyse halka arz ediliyor ama bu halka arzların henüz çok da önemli bir etkisi yok. Piyasa işlemlerinin borsa tarafında sığ kaldığını söyleyelim. Çünkü herkes seçim sonucunu bekliyor açıkçası. 30 gün kaldı. 30 gün sonrasındaki tabloyu görmek önemli olan, dolayısıyla da kimse kendini çok fazla riske atmak istemiyor. Keza yabancı yatırımcı da zaten bir süre dıştaydı, dışarıdan seyrediyordu. Pek girişi yapmıyor. İçeride yeni yatırımcıların borsaya kazandırılmış olması önemliydi. Ancak onlar da temkinli bekle gör politikası bundan sonraki haftalara da eğer olağanüstü bir gelişme olmazsa damgasını vuracak gibi görünmekte. Gelelim en önemli unsurlardan biri olan altın cephesine. Altın cephesi çok hareketli. Son haftalara fazlasıyla damga vurdu. Neredeyse her hafta öncelikle altını konuşur hale geldik. Çünkü bunu hak ediyor.
Hem yurt dışında ons fiyatta hareketlenme var, hem içeride doların lira karşısındaki seyri yeni rekorlarla tanışınca tablo buraya getirdi ve bu tabloda bize yeni rekorlarında işaretini vermiş durumda. Burada baktığımızda açıkçası 1273 liralık tarihi seviyeyi gram altında gördük. Bunun nedenine kısaca bakalım. Hafta içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon rakamları açıklandı. Özellikle Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz politikasına dair önemli bir gösterge enflasyon rakamları. Orada da görüldü ki enflasyon beklentilerin altında kaldı %5 seviyesiyle. Dolayısıyla burada para politikasında bir gevşeme sinyali olarak yorumlanınca da dolar değer kaybetti ve altına olan talep arttı ve 2000 doların altına kadar hafta içerisinde sarkmış olan ons fiyat tekrar yukarı çıktı, 2000 doları aştı ve hayli yukarı bir harekette izledi. Hatta 2061 dolarla tarihi seviyeleri zorladı kısacası. Ve bu etkiyi biz içeride de görüyoruz. Dışarıda dolar etkili ons fiyatın hareketlenmesi, içeride gram fiyatı az önce söylediğim gibi 1273 liranın da az üstüne taşıdı. Yeni tarihi seviyeleri gördük. Bunda doların açıkçası 19.38-19.40'a doğru gitmesinin bir etkisi var. Ama altın fiyatının genel trend etkisi bundan sonra özellikle de seçim sonrasına dair tahminlerde yine yukarı yönlü. Dolayısıyla da geri çekilmelerin bir alım fırsatı olduğunun altını çizelim. Ve şu sıralarda 1260 TL civarında bir seyir söz konusu gram altın fiyatında iç piyasada. Ve bu da kısmen artık bir alım fırsatı diyebiliriz ama yine de artık bu seviyeler bile aşırı yüksek. Ancak orta ve uzun vadeli değerlendirdiğimizde altının hala parlama ihtimali var. Hala Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz politikasının nasıl evrileceği henüz belli değil. Jeopolitik riskler var. Enflasyonun belli bir zaman dilimine sıkışmasının artçıl yansımaları da görülebilir. Dolayısıyla da ons fiyat 2000 doların üzerinde tutunma potansiyelini koruyor. İçeride ise özellikle seçim sonrasında açıkçası iktidara kim gelirse gelsin döviz kurlarının belli bir seviyede daha yükselmesi kaçınılmaz görünüyor. Onun da etkisiyle altının gram fiyatında yeni tarihi zirveleri görmemiz kaçınılmaz. Kısacası artık çok rahatlıkla 1300-1350 liralık gram fiyat seviyelerini konuşmamız mümkün. Orta vade için tabii bunu söylüyorum. Hemen yarın gerçekleşecek bir durum değil ancak yatırım isteyenler açısından bir fırsat olduğunun altını çizelim. Ama diğer tarafından bakacak olursak da düğün dernek mevsimi geliyor. Bir an önce de temin etmekte fayda var. Çünkü daha yukarı fiyatlar açıkçası düğünleri çok pahalı hale getirecek. Hele düğüne konuk olmak apayrı bir sıkıntı olacak katılımcılar açısından. 2000 liranın üzerindeki bir çeyrek altının nasıl bir yük oluşturduğu apayrı bir gerçeklik konusu. Altına değinmişken açıkçası çok az da olsa gümüşe de atıfta bulunmak lazım. Son bir yılın zirvesindeyiz gümüş fiyatlarında. Yurt dışındaki hareketlilik içeride yine doların etkisiyle gümüşü yukarıya taşıdı ve bir parça yıllık bazda da olsa bir rekora imza atmış durumda. Yani gümüş yatırımını da ihmal etmemekte fayda var diyoruz kısacası.
Çok kısa bir döviz değerlendirmesi. Az önce kısa kısa değindiğim doların yukarı hareketi keza euronun da devam ediyor. Burada baktığımızda euro açıkçası dolara karşı daha hızlı bir prim yapmakta. Euro dolar paritesi de yukarıya gidiyor. Amerikan verileri özellikle doları biraz frenlemiş durumda. Dolayısıyla da euro bir parça güçlendi. Birkaç ay öncesinde neredeyse birebir seviyeye inmiş olan parite şu anda neredeyse 1.10'a yaklaşmış vaziyette. Az da olsa bir parça prim yapma ihtimali de var ama Euro'nun daha fazla güçlenmesi için çok fazla sebep yok doların karşısında, ancak lira karşısında da daha fazla prim şansı elbette var. Özellikle de seçim belirsizliği ve seçimin ardından gelişecek para politikaları çerçevesinde daha yukarı yönlü bir euro kuru görmemiz de söz konusu olacaktır. Dolar tarafına kısaca baktığımızda dün itibariyle anlık işlemlerde 1045 TL, 19.45 TL görüldü. Sonra geri çekilme oldu. Piyasalarda anlık bazen bu tür hareketler olabiliyor ama gerçek bantını özellikle bugün 19.35-19.38 aralığında gördük. Dolayısıyla dolar TL'nin artık 19.35'in üzerinde fiyatlandığı net bir gerçeklik. Ara sıra çok küçük geri çekilmeler olsa da bundan sonraki hedef gelecek haftaya bakacak olursak artık 19.40-45 aralığı. Dolayısıyla gelecek haftanın fiyatlamalarında bu öne çıkacaktır. Ve bugünkü hareketlilik de özellikle %0,3 civarındaki yukarı hareketinde dikkat çekici olduğunun altını çizelim. Çünkü seçim günü yaklaştıkça, geri sayım hızlandıkça açıkçası kurlarında bir parça daha ateşlenmesi mümkün görünmekte. Hesaplarınızı lütfen ona göre yapın diyoruz kısacası. Evet, piyasalarda haftanın öne çıkan gelişmelerini kısaca böyle özetledik. Özellikle altın tarafına aman dikkat diyoruz. Gelecek haftaları da etkileyecek ama yavaş yavaş döviz kurları da bu yola girmeye başladı. Borsa tarafında ise aman dikkat, açıkçası bekle görde fayda var diyoruz kısacası yayının son mesajı olarak. Evet, Norm Para'yı burada noktalıyoruz. Gelecek yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.